Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere yeniden karşınızdayız. Değerli izleyenler, akıl almaz ifadeler geldi. Gazze'yi boşaltıp Yahudileri yerleştirmeliyiz ifadelerini kullandı. Yasa dışı Yahudi, Yahudi yerleşim yerleri savunucusu aşırı sağcı Daniel Weiss, İsrail'in saldırılarını sürdürdüğü abluka altındaki Gazze'de tüm evlerin yıkılması ve Filistinlilerin çıkartılarak yerine Yahudi yerleşimcilerin getirilmesini savundu. Yasa dışı Yahudi yerleşimciler yerleri savunucusu aşırı sağcı Daniel Weiss, İsrail'in Gazze'nin kuzeyinde yaptığı yıkımı güneyde de tekrar etmesini ve Gazze'deki Arapların tahliye edilmesini istediğini söyledi. Aşırı sağcı Weiss böylelikle Gazze'nin tamamında Yahudi yerleşim yerleri inşa edeceğiz ifadesini kullandı. Yahudi yerleşimcilerin denizi görmek istediğini belirten Weiss, yerleşimcilerin denizi görebilmesi için Gazze silinmeli. Denizi görebilmek için Gazze'deki tüm evlerin yıkılması gerekiyor dedi. Weiss on dört Aralık'ta yaptığı bir başka açıklamada da Gazze'de yasa dışı Yahudi yerleşim yerlerinin kurulmasını savunarak Amerika artık Gazze'ye dönme zamanıdır. Amerikan Başkanı Biden bizi durdurmamalı ifadelerini kullanmıştı. İsrail yedi Ekim'den bu yana havadan ve karadan Filistin topraklarında özellikle sivillerin bulunduğu noktaları ve hastaneleri bombardıman altına alıyor. On binlerce sivilin, kadının ve özellikle sekiz bini aşkın bebek ve çocuğun ölmesine sebep olan İsrail, hunharca soykırım yaparcasına Filistin'i bombardıman altında tutuyor. Değerli izleyenler, haberimizin sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde buluşmak ümidiyle şimdilik hoşça kalın.